Arkadaşlar Ahmet Yusuf'la birlikte deniz kenarına gidiyoruz. Balık tutacağız. Balık tutmayı deneyeceğiz. Yanımızda Küp Bey var. Küp Reis. Birazdan salacağız. Ahmet Yusuf burada. Bizim mahallemizin çocukları, gençleri burada. Onlar birazdan dönecekler mahallelerine. Bakın benim kuş uçurduğum yer burası arkadaşlar. Şu turuncu bina. Denize doğru yürüyeceğiz hep birlikte. Ahmet yolun karşısına geç, oradan küpü çağır. Gel Küp gel. <laughs> Ayı ayı. Ahmet üstünü çamurlar bak, ben sana söyleyeyim, zıplattırma. Küp koş. Koş oğlum. Koş. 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 Gel buraya. Gel oğlum. Koş. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Dile bak dile. <laughs> Ahmet üstüne atlattırma. Buraya gel Küp. Koş buraya. Buraya gel oğlum, koş. Koş. Koş buraya. Gel. Gel buraya, koş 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 koş. Koş. Hadi gel gidelim Ahmet, hadi. Arkadaşlar böyle sapa bir yere geldik. Buraya araç girişi olmadığı için burası çok bilindik bir yer değil. Bakir bir yer.
Baba hayvan bir şeyden korktu.
He.
Geri çekildi bir anda.
Allah Allah. Olabilir.
Bak kenardan geliyor baba.
Yılan vardır, bir şey vardır. Bakın arkadaşlar böyle değişik bir ortam burası. Böyle evet, sapa bir yer burası arkadaşlar.
Baba ben bile korktum lan, öyle bir hareket yaptı ki.
Buraya araç girişi falan yasak olduğu için burayı çok kişi bilmez. Genelde Ahmet ıslatma ayaklarını sakın.
Allah Allah.
Şuraya bakalım. Oğlum o köşeden gelsene, ıslatma ayaklarını.
Dön.
Arkadaşlar burası Şişecam'ın limanı.
Aa bak balıkçı. Baba.
Şişecam kapandı.
Bak balıkçılar var.
Şişecam kapandı. Balıkesir'e taşındı.
Baba salıyor musun?
Ahmet. Sal da oğlum, buradan nereden balık tutacağız biz? Şurada ileride bir burun var. Balıkçılar duruyor orada kayanın üstünde.
Onları rahatsız etmeyeyim ben.
Şu ileri doğru gidelim hadi.
Küp. Gel.
Hadi basın geri. Hadi küp yürü. Yürü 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 yürü.
Bak bak.
Lan dur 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 dur. Dur. Ahmet sana dedim ki bu şey yapma. Ben biraz hala hastayım arkadaşlar. Gripim. Ondan sebep kendimi çok yormadan birkaç kere deneyeceğim oltayı. Bakalım bir şey yakalayabilecek miyiz? Ama onun için bir burun gerekiyor bize. Yoksa
Ha. Hayvanlara bak baba.
aynen balıkçılar, karabataklar, martılar.
Anam.
Şu burun işimizi görür galiba Ahmet.
Aynen. Salayım mı küpü?
Sal.
Atladı.
Şş, oğlum ne yapıyorsun lan? Şş. Ahmet ne yapıyorsun oğlum?
Ne? Ne?
Sakatlayacaksın kendini de köpeği de. Arkadaşlar bakın şurası Tuzla Marina. Tuzla sahilleri orası. Tuzla Marina'nın olduğu yer. Tuzla sahilleri. Şimdi burada hazırlıklarımızı yapalım. Burada hazırlıklarımızı yapalım ve oltamızı sallayalım.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't have. Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey. Playing like children and love like R&J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you is over my head.
You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. Yeah. You take a picture of us kissing in cars. It makes my day 10 times better. Yeah. Playing like children and love like orange. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, follow my bed. I don't care if loving you over my head.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I I safe and sound. Can we just slow down? For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? Can we just slow waste another day? Eyes on my play. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them. Safe and sound.
<laughs> Ne bu ne? Al, tut, elimde tutsam bir şey olur mu?
Al senin olsun diyor bak.
Ha yok yok. Hani şeyini bilmiyorum.
Ne?
Cinsini bilmiyorum hani.
Bu güzel bir balık ya.
Ha. Adı ne?
Alıyor musun?
İşkinem. Alıyorum alıyorum.
Al tut kafasını.
<laughs> Dur. Dur.
Tak solungacına parmağını.
Dur.
Ya hiç balık tutmadın mı sen bu zamana kadar? Solungacına tak diyorum şöyle parmağını.
Tamam takacağım dur.
Şöyle tak.
Taktım.
Sok parmağını. Sok durma.
Dur. Tamam.
Dur bekle. Çekme. Çekme.
Çekmiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İsmini bağışlar mısın abi?
Halit.
Ali.
Halit.
Halit abi.
Evet.
Nerede oturuyorsun kral?
Burada.
Burada oturuyorsun. Nasıl, var mı? Bugün durum nedir?
Bugün istavrit çok.
İstavrit mi çok?
Evet.
He.
Zargana görmedim.
Zargana yok.
İstavrit çok.
Zargana görmedim de diyor.
İstavrit atın.
Nasıl, av yapabildin mi?
Daha yeni geldim ya.
He. Ama
Bir arkadaş daha var. Onu göremedim. Bir arkadaş daha var ama.
he. Çok, çok iyisin ama ha.
Balığın ismi ne abi?
Kitle.
Kitle mi?
Evet. Bir tane böyle beyaz tavuk eti gibi eti vardı. Ben daha büyüklerini arıyorum ben de.
Halit abi memleket nere? Samsun dedi herhalde. Çağır Ahmet hadi, ilerle ilerle, açıl öyle çağır. Hadi küpü açıl öyle çağır. Arkadaşlar Ahmet Yusuf da şortu yok. Annesinden izinsiz denize giriyor. Kiloduyla giriyor şu anda.
Küp gel. Küp. Baba ben de zincirle tutup çekeyim.
He. Hayır hayır, sen açıl, o gelecek ben eminim.
Küp. Gel. Gel oğlum. Gel. Küp. Gel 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 gel. Gel. Küp gel. Gel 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 küp.
Ahmet sen açıl.
Küp. Gel oğlum. Gel. Baba sen varsın ya.
Sen çağır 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 çağır.
Gel. Baba.
Ha.
Bence ben tutayım var ya baba.
Ha?
Yüzerek getireyim buraya. Tutayım böyle.
Yok yok, sen çağır çağır şunu Ahmet, çağır.
Küp. Küp.
Ahmet boğuluyor taklidi yap. Boğuluyor taklidi yap. Görünme bir anda.
Küp.
Boğuluyor taklidi yap Ahmet.
Küp yardım.
Ahmet boğuluyor taklidi yap. Geliyor Ahmet, geliyor.
Küp. Küp. Küp.
<laughs>
Aa! Tekme attı. Aa! Küp! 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 Yardım et! Küp! Küp! Yardım et! Küp! Küp ha baba!
Su mu yuttu?
Küp! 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 Küp!
Koş oğlum. Koş oğlum Küp koş. Koş oğlum koş, boğuluyor. Koş. Küp boğuluyor, koş oğlum.
Küp! Yardım et küp! Küp!
Ahmet. Çağır şunu hadi çağır.
Ha?
Çağır şunu.
Küp!
Küp koş oğlum.
Küp! Küp! Baba!
He.
Sen küp!
Buraya gel. Küp koş. Küp koş. Çağır Ahmet, ilerle sen.
Küp! Küp! Küp!
Küp gel buraya.
Küp!
Küp gel.
Küp! Küp! Baba ben onu tutacağım. Gelmez o.
Gel gel Ahmet, çağır sen çağır.
Küp!
İlerle sen. Şşt, buraya gel. Orada köpek sesleri var. Oraya ona tav oluyor. Buraya gel Küp koş. Koş.
Küp! Küp! Küp!
Buraya gel. Şşt. Oğlum koş. Oğlum koş. Küp koş. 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 Küp.
Baba!
Küp koş.
Küp! Küp! Küp yardım et! Küp! Küp!
Aha.
Küp! Baba!
Ha.
Sen beni dinle tutayım.
Ha?
Tutayım getireyim. Sen beni dinle.
Yok oğlum gerek yok ya.
Ya getireyim baba ya. Yüzmek istiyorum biraz bununla.
Gel. Yüz sen yüz hadi. Hadi girdim bir kerem yüz.
Küp! Baba! Gidiyor. Gel kenara gel. Küp! Yardım et!
O genzine kaçtı galiba Ahmet daha demin.
Ha.
Değil mi?
Baba bak ben onu kucağıma alayım.
He.
Tamam mı? Şöyle götüreyim.
Taşıyamazsın oğlum, hadi.
Taşırım lan zaten 30 kilo, ben normal olarak da taşırım. Ayrı su aldığı var ya. Suda yardım.
Küp getir onu. Ne buldun, getir onu. Oğlum o ne lan ağzındaki? Ver onu. Bırak onu. Bu ne lan? Küp bula bula bunu mu buldun Küp?
<laughs> Harbi lan. Ne buldun? <laughs> Nereden buldu ki onu?
He?
O ne ya?
Tarihi eser buldu Küp.
O ne oğlum?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ahmet. Şöyle eşek bula bula bunu mu buldun? He?
Baba orada bir tane daha var ondan. Baba.
Bula bula bunu mu buldun?
Orada bir tane daha var ondan.
Hadi çık artık hadi.
Bana ne?
Arkadaşlar balık tutma maceramız fiyaskoyla sonuçlandı. Ahmet yüzdü, Küp yüzdü. Küp'ün bulduğu bu heykellerle <laughs> eve dönüyoruz. Burada. Küp'ün bulduğu bu heykellerle eve dönüyoruz.
Çok iyi heykellerdi.
<laughs> Balık yok, bunlar var arkadaşlar. Balık yok, bunlar var.
Onları aldık.
<laughs> Bunları aldık. Ahmet de annesinden gizli girdi suya. Kiloduyla yüzdü.
Dayak yemezsek iyidir.
Evet çabuk ol Ahmet biraz hadi. Çabuk hadi gidelim. Kaçıl.
Kafana bir tane. Vuracağım kafana.
Hadi oğlum hadi Ahmet Yusuf hadi. <laughs> Şşt, gel buraya. Buraya gel.
Şerefsiz.
Buraya gel. Küp buraya gel.
Allah'ım ya. Allah'ın ayısı ya. Çünkü bize bunları verdi.
Bu sanat eserlerini bulduk arkadaşlar.
Aslında onları ben buldum suyun içinden. Ya bak. Döveceğim he. Gel lan buraya, üstüne oturacağım. Taşıyabilecek misin beni?
Aha. Aha köpekler kovalıyor küpü. Aha.
Koşuyorum ben.
Ahmet gelir gelir dur.
Manyak ya. <laughs> Manyak ya. <laughs> Oğlum yenemeyeceğin kavgaya niye giriyorsun?
Küp ne oldu? Götünden mi ısırdılar oğlum? Ha, totondan mı ısırdılar?
Ha, şimdi bak artistlenecek biz varız ya.
Bak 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 bak.
<laughs> Çok komik kaçtı lan ama. Kaçıyorlar lan baba. İnşallah küp bir tanesini kapmaz baba. Diğerleri de çünkü kurtaramaz sonra kap.
Aha. <laughs>
Deli.
Oğlum ne trollüyorsun onları? Ha? Ne trollüyorsun? Isırırlar lan.
Isırılmıştır ha baba.
Ha?
Biraz ısır. Anın baba.
Ha?
Sırtı ıslak lan.
Şu kıç kısmında sanki bir şey var. Şurada bak, kuyruğunun şu tarafında bak.
Aa.
Bırak bir. Gel. Vallahi buraya diş atmışlar. Dur.
Diş mi atmışlar?
Aynen bak. Soyulmuş burası.
Bağlayayım ben bunu.
Bağla bağla.
Ya sen nasıl bir delisin ya? Canım.
Hala artistlik yapıyor lan. Isırdılar.
Canım.
Totondan ısırdılar. Totondan. Getir bu tarafa doğru bir bakayım Ahmet şuna.
Canım.
Çevir bir.
Gel bu tarafa.
Çevir bir.
Totosundan kovalıyorlardı zaten. Dur, çok büyük bir şey yok değil mi?
Var var bak. Oo vallahi dişlemişler Ahmet. Bak dur. Buraya eve gidince tentürdiyot dökelim.
Çok yok bir şey ama değil mi?
Bak buradan da var var. Bak buraya böyle dişi koymuş. Oldu mu oğlum? Gördün mü?
Ben bağlayayım dedim sana.
Ne bilelim oğlum böyle yakalanacağını. Artistlik yapıyor bari yakalanma.
Kapatsana şu videoyu sen. Videoluk bir şey kalmadı. Kapat şu videoyu.
Üzüldün mü?
Baba ben sana bağlayalım dedim. <laughs>
Ne bilelim oğlum ısıracaklarını.
Lan bak GoPro'nu.
Ne bilelim ısıracaklarını.
Çek şu GoPro'yu.
Ne bileyim poposundan totosundan ısıtıracağını kendini.
Lan ne bileyim mi var? Senin beyninle bunun beyni aynı mı? Belki aynı olabilir, emin değilim.
Vay hakaretlere bak. Babaya hakaret ha vay be.
Baba sinir etme beni ya.
Oraya gidince tentürdiyot dökelim he.
Ya yürü veterinere ya.
Aha. Götten ısırdılar. Aha bak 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 gördün mü? Dişi atmış buraya bak. Şş. Bak. Bak. Bak.
Yoktur bir şey ama değil mi?
Bak dişi atmış buraya bak atmış atmış.
Ya bak ana.
Bak. Gördün mü? Aha.
Kan akıyor lan baba.
Hafiften dişlemişler.
Vallahi bak.
Oğlum köpeğini, vallahi köpeğinin götünü dişlediler.
Zincir çıkarıp dalayım mı sana? Ya kapat şu videoyu tamam. Kapat.
Postu deldirdin aslan.
Baba kapat yoksa edit yapmak zorunda kalacaksın. Kapat şu videoyu.
Hayır yapma öyle. Sakın küfür etme. Postu deldirdin Küp efendi. Koştun onların peşinde.
Baba! Ya hadi.